Tarihi Çarşı ve Hanlar Bölgesi Çarşıbaşı Kentsel Dönüşüm Projesi'nde bir eser daha gün yüzüne çıktı. Bursa'da 1958 çarşı yangınından sonra vasfını yitirip önce dükkana dönüşen, ardındansa tamamen yok olan Sağrıcı Sungur Mescidi tam 65 yıl sonra kılınan ilk cuma namazıyla ibadete açıldı.
Gerçekten bugün çok farklı bir duygu yaşıyorum açıkçası. Burası bizim hayalimizdi. Allah'a hamdolsun ilk cuma namazını yıllar sonra, uzun yıllar sonra kılmak burada nasip oldu. Allah'a hamd ediyoruz, şükrediyoruz bize bugünleri gösterdiği için. İnanıyor ve ümit ediyorum ki kıyamete kadar inşallah burada bir daha hiç ara verilmeden vakit namazları da dahil hep namazlar kılınır. Bu mescidin kapısı hep açık kalır. Bu güzel mekanlarda inşallah kıymetli esnaflarımıza bol bereketli kazançlar olarak döner. Bugün Sağrıcı Sungur Mescidi'nde ilk cuma namazımızı Allah kabul etsin, eda etme gerçekleşmiş oldu. Özellikle bu meydan gece gündüz insanlarımızın özellikle ziyaret edeceği, fotoğraf çekineceği, hatıralarını dindireceği, yad edeceği ama her şeyden öte tarihi ayağa kaldıran Osmanlı'nın dibacesi, Bursa'nın gerçek sembollerinden bir tanesi olacak burası. Her şeyden öte Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Murat Kurum Bakanımızın çok çok emeği var. Yürekten teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Bursa için canla başla.